Herkese selam dostlar. Bu videomuzda Huawei Watch GT2 veya GT2 Pro'da internetten indirdiğimiz herhangi bir saat temasını, saat kadranını nasıl saate yükleyebiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir tane Telegram kanalı var mesela. Burada saat kadranları paylaşılıyor. Ben şimdi bu saat kadranını seçtim. Türkçe günleri ve ayları gösteren güzel bir saat kadranı var. Bunu saatimize yükleyeceğiz. Peki nasıl yükleyeceğiz? Şimdi ilk olarak yapmamız gereken eşleştirmeyi tamamen kaldırmak saatle telefon arasında ve Huawei'nin sağlık uygulamasını kaldırıyoruz telefonumuzdan. Siliyoruz yani. Orijinal sağlık uygulamasını kaldırdık. Daha sonra telefonun Bluetooth ayarlarına giriyoruz. Ve burada Huawei Watch GT2 Pro'nun eşleştirmesini bitiriyoruz. Bu şekilde telefonun saatle bağlantısını kestik. Burada da saatin hemen ayarlar kısmına geliyoruz. Burada sisteme geliyoruz. Sistemle de bağlantıyı kes diyoruz. Bu şekilde saatin de bağlantısını kestik. Şimdi burada videonun açıklamalar kısmında paylaşacağım Huawei sağlık uygulamasının modlu halini indirip telefonunuza yüklemeniz gerekiyor. Ben şimdi önceden yükledim. Bunu telefonuma yükleyeceğim. Burada size bir uyarı verebilir. Üçüncü parti bir yazılımdan uygulama yükleniyor diye izin veriyor musunuz diye. Bu ayarı açıp izinini vermeniz gerekiyor. Ben daha önce verdiğim için bana sormuyor. Yani açıklamalar kısmında verdiğim linkteki uygulamayı telefonunuza yüklüyorsunuz. Yine sağlık uygulaması, Huawei'nin kendi sağlık uygulaması, ancak saate tema yüklemek için bir kodlanmış modlu bir sağlık uygulaması. Yükledik, açalım. Burada normal kabul ediyorum gibi bütün izinleri veriyorsunuz ve normal Huawei hesabınıza giriş yapıyorsunuz burada. Hani burada herhangi bir Çin hesabı falan ihtiyacımız yok. Direkt kendi Huawei kimlik hesabınıza giriyorsunuz. Burada SMS doğrulamasını da yapalım. Burada izinleri veriyoruz. Bu uygulamanın Huawei sağlık uygulamasından herhangi bir farkı yok. Yalnız burada yapmamız gereken şu: bu modlu uygulamada saatle eşleştirme esnasında bazı sıkıntılar çıkabiliyor. Onun için nasıl eşleştireceğiz? Buraya dikkat edin. Cihazlar kısmına gelip şuradaki üst noktaya basıp taramaya basıyoruz. Burada kameraya ve fotoğraf ve dosyalara izin vereceğiz. Şimdi taramayı açtık. Buradan saatin eşleştirme ekranında şöyle aşağı doğru kaydırıp şu QR kodu alıp buradan okutmamız gerekiyor. Bakın şimdi burada direkt eşleştirme isteği çıkıyor. Kabul ediyoruz. Bunu da kabul ediyoruz. Ve eşleştirme başarılı diyor. Bunlara izin vermenize gerek yok. Devam diyeceğiz. Burada bildirimleri soruyor. İzin verelim mi diye.
Şimdi burada şöyle bir konu var. Biz bu uygulamayı sadece saat kadranı yüklemek için indirdik. Yani burada ayarları, bildirim ayarlarını, arama ayarlarını falan yapmanıza gerek yok. Çünkü saat kadranlarını yükledikten sonra tekrar biz Huawei'nin sağlık uygulamasına geri döneceğiz. Orijinal sağlık uygulamasına, güncel sürümüne. Bunu kullanmamıza gerek yok yani. İstediğiniz kadar saat kadranı yükledikten sonra uygulamayı silip güncel Huawei sağlık uygulamasını yükleyebilirsiniz. Saat kadranları gene saatte duracaktır. Onun için ben buna iptal diyorum. Yani bu bildirim ekranlarını geçiyorum. Bunlara izin verebilirsiniz. Şimdi saate bağlandık arkadaşlar. Burada saat kadranları kısmı var. Buraya basıyoruz. Bakın burada 3 nokta olması gerekiyor. O noktada kayboldu. Peki buna nasıl ulaşacağız? Sahip olduklarıma tıklıyorum. İndirme geçmişine tıkladım. Bakın burada 3 tane nokta geldi indirme geçmişinde. Buraya bastığım zaman saat kadranlarını karşıya yükle kısmı çıkıyor. Buraya bastıktan sonra internetten indirdiğimiz herhangi bir saat kadranını buradan yükleyebiliriz. Şimdi bir tanesini yükleyelim. Şöyle ben örnek olarak göstereyim herhangi bir saat kadranı olmadığını. Bunlar saatin orijinal kendisinden gelen saat kadranları. Yüklediğimiz herhangi bir saat kadranı yok. Şimdi gene Telegram kanalına geri dönelim. Dediğimiz gibi biz bunu yükleyecektik. Bu kadranı başka bir noktadan da bulabilirsiniz. Ben Telegram'da bunu seçtiğim için bunu indireceğim, bunu yükleyeceğim. İndirilenlere kaydet dedim. HWT uzantılı bir dosya. Dosya yöneticisine geliyorum. Şimdi Downloads klasörünün içinde şu indirdiğimiz dosya şurada görünüyor arkadaşlar. Şimdi direkt buradaki dosyadan, yani Download klasöründeki dosyadan saate yüklemeye çalışalım. Saat kadranlarını karşıya yükle diyoruz. Burada evet, sadece geliştirici için kullanılabilir diyor. Evet'e basıyoruz. Dosya yöneticisi açılıyor. Biz buradan download, yani indirdiğimiz klasörde neredeydi o? Şu TR Blue E1. Bunu saate yüklensin diyor. Yükle diyoruz. Saate yüklenmeye başladı. Şimdi burada aslında söylemek istediğim şu. Download klasörüne değil de iki tane alt alta klasörün içerisine kaydettiniz telefonunuzda. Bazen bu dosya yolunu kullanamıyor. Diyor ki başka bir dosya yolundan kullanın diye. Mesela ana sayfaya Watch Face gibi bir tane klasör açıp ana dosya dizinine oraya toplayabilirsiniz saat kadranlarını ve bu şekilde yükleyebilirsiniz. Evet, yükleme tamamlandı. Basıyoruz. Kadranlarımızı açıyoruz. En sona gelecek arkadaşlar saat kadranı. Burada. Gördüğünüz gibi yüklediğimiz saat kadranı artık kullanılabilir durumda. Burada gördüğünüz gibi böylece yüklemiş olduk. Şimdi birkaç tane daha yükleyelim. Bunu seçelim. Bunu yükleyelim. İndirilenlere kaydet dedik. ALV3 Indigo gibi bir ismi var. Hemen saate geçiyoruz. Burada yine saat kadranını karşıya yükle. Evet diyoruz. Download'da da ALG şu. Bunu direkt yüklüyoruz saate. Yükle diyoruz.
Evet, yükleme tamamlandı. Şimdi bunu da kontrol edelim. Evet, bu da oldu. Gördüğünüz gibi saat kadranımızı saatimize yükleyebildik. Evet dostlar, ayrıntılı açıklama ve daha fazla bilgi için videonun açıklamalar kısmına mutlaka bakın. Eğer artık yöntem işe yaramıyorsa videonun açıklamalar kısmında da bunu belirteceğim. Son olarak eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Destek için abone de olabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.